Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Hakan. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Arkadaşlar aslında buradan başlamayacaktım videoya. Ben iki üç dakikadır videoya başlamıştım ama şu an yani telefonu bir şeye yasladığım için video kapanmış kendiliğinden. O yüzden videoya yani buradan devam ediyorum şu an, haberiniz olsun. İşte bugün Valorant oynayacağız sizle. Aslında bunu video değil shorts yapacaktım ama shorts çok kısa olur ve yetmez zaman. Canlı yayın açmayı düşündüm ama elli abone istiyor. Şu an otuz yedi aboneyiz.
Sizin için her şeyi yaparım.
Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Gerekirse tüm akışı alt üst edip dalgaları durdururum.
Bakın sizin için yani çok uğraşıp CapCut'tan editler yapıyorum.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Yani sizden de karşılığını bekliyorum. Şimdi isterseniz gameplay'e geçelim. Şöyle ortalayayım. Ah. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar eğer video aniden kapanırsa ya anlayın ki telefonun şeyi dolmuştur, kapasitesi. Aniden kapanabilir. Haydi bismillah, başladı maç. Şuraya bir Q'muzu gönderelim.
Yakala.
Adam önümde.
Burası.
Burada.
Spike B'de düştü.
İşaretlediğim yerde pusuyor.
Temiz. Ha.
Şunu alalım.
Bir düşman kaldı.
Bir kişi kaldı, onu da bulursak biz vururuz.
İnsan her gün formunda olmuyor.
Tamamdır. Güzelce başladık oyunumuza arkadaşlar.
Güzel. Bu şekilde devam edersek onları gömeriz.
Umarım böyle güzel gider. Şöyle Vandal aldım.
Biri bunu alabilir.
Vandal desenim gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bir saniye. yirmi üç dakika. Heh. yirmi bir dakika daha video var. O yüzden yani aniden kapanabilir. Gördüğünüz gibi şu an M V P benim. İncelemede böyle. Şunların bir chatini kapatalım. Tamamdır. Chat'i kapattık. Şu an biz bizeyiz. Yine başladık. Şuraya bir sis.
Sis atıyorum.
Jet var önümde. Şuraya bir Q.
Yakala.
Shift basarak yürüyeceğim.
Spike A'da düştü.
Selam. Bye.
Bela gelir mi? İlk Valorant videosunun hatırına aga be vurdular. Neyse.
Valorant herkesin çok sevdiği bir oyun arkadaşlar. O yüzden ben de oynamak istedim. Sizin için yine içerik üretiyorum. CapCut'tan bir sürü editler yapıyorum.
Bir düşman.
Son attığım iki editi yani izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü ikisi de çok güzel oldu. Biri sınıfımla ilgili, bir de Cobra Kai ile ilgili bir edit. Ya ikisi de güzel oldu. İzlerseniz izleyin. İzlemeyene de lafım yok. Ama izlerseniz mutlu olurum.
Son otuz saniye.
Aha adam. Adam A'da. Burada. Bu ne? Yağmacı. Güzel aslında. Hadi arkadaşlar bu elin hatırına Yağmacı Guardian'la oynayalım.
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
dört dakika. Tamam. Maç herhalde hızlı biter. Bu tür maçlar. Bu ne? Kuyruklu yıldız. Yağmacı dursun. Şöyle skill falan alalım. Hatta Guardian'ı atalım. Phantom alalım. Bir de kalkan alalım. Bu da Phantom desenim. Öyle mavi sıkıyor. İncelemeye bastığınızda renk değiştiriyor. Mesela şu an sarı sıkıyor. Bir daha bastığınızda da işte mor falan oluyor öyle.
Ah, izci taşım kayboldu.
Şuraya bir de şuraya bir sis.
Sesleri salıyor.
Önümde Tejo var. Şurada pussam mı? Yok. Q atacağım. Yolladım Q'yu.
Geliyor, tut.
Burada bir yerde pusuyor. Ses vermiyor. Aha Reyna gitti. Pardon, Gekko gitti. Ben şuradan dalıyorum. Neymiş bu? Oni Phantom. Bu dursun. Jet ölürse arkasından vururum adamı.
Şuraya dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Adam ne ara spike yerleştirdi lan? Önümde. Oo.
Bela.
Adam bela attı arkadaşlar. Neyse helal olsun diyelim.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ultim hazır.
Taraf değiştirmeden önceki son tur.
Yerinde tutma nasılsa gidecek.
Al Vandalı. Bir de al Ghost'u.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Nereden gidelim arkadaşlar? Bu sefer de buradan gidelim hadi. Zaten aynı yol ama neyse. Şimdi şu işaretlediğim yerde double door olması lazım.
Tahminim doğruysa eğer. Yok, orada double door yokmuş.
Öldün çık. Gençleştim mi? Gittim mi sandınız?
Abi böyle bir şey var mı ya? Eşek ya. Mesela ben oradan kaçıyorum, adam nasıl o kadar hızlı koşabiliyor? Neyse şuraya bir... Nereye? Bizim takım nerede lan? Oğlum bizim takım yok. Ha.
Spike yerleştirildi.
Bir şuraya bir de şuraya bir sis.
Sesleri salıyor.
Zaten A F K. Bakalım kaç dakikamız kalmış. yirmi üçten yedi çıktı. on dört dakikamız, on beş dakikamız kaldı arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon on altı. Adam yine bela attı lan.
Bir düşman kaldı.
beş kişi vurmuş. Burada yazıyor. Breach'e bir bakalım kaç kill var? on kill var. Helal lan. Güzel oynamış. Spike patlat. Boom. Boom. Adam altı kill almış birader. Şaka mı lan?
Taraf değiştiriliyor.
Taraf değiştirildi.
Av vakti geldi Reyna.
Şimdi ben az önce ben buradan mı gitmiştim lan? Ha bak bu sefer tam şu baktığım yönde double door olması lazım. Şurada. Aa bakın şurada double door olması lazım.
Teşekkürler.
Ben oraya bakacağım. Önce Q'mu alacağım. Şu boşluktan yollayacağım double door'a. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Ondan sonra adamı vurabilirsem bir can alacağım. Ondan sonra yani can çekeceğim adamdan. Ondan sonra da sis atacağım.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Hatta ben adam beni görmesin diye şuraya bir sis atayım. Bir de şuraya bir sis atayım.
Sesleri salıyorum. Geliyor, tut.
Şuraya bir Q.
B'de düşman görüldü.
Adam var mı?
B'de düşman görüldü.
Var. Yürüyor.
B'de düşman var.
Burada bir yerde adam var. Bak ya. Breach'in de maşallah. Aim mükemmel Breach'in.
Dinlen.
Sage'de ulti var mı? Yok. Of. Bir şey değil mi? Bu Breach çok fena bir oyuncu bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben diyeyim. Bıçak ölüyor. Baksana ya.
Sis atıyorum. Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazır.
Spectre. Hatta Spectre alamam ki, kalkan almam lazım.
Biri bunu alabilir mi?
Kalkan alsam neyle oynarım?
Teşekkürler.
Şerif'le oynayayım lan.
Bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Ha, az önce de bir, birkaç maç oynadım.
Biri bunu alabilir mi?
Kazandığımda bu deseni verdi. Solaris Şerif. Kaç dakikamız kalmış? Arkadaşlar on üç dakikaya inşallah maç biter. Çünkü video kapasitesi çok az şu an. Bir şuraya bir de şuraya sis.
Sisleri salıyor.
Zaten bütün özellikleri atıyor buraya. Ben hatta adamları arkalayacağım. Double door'a gideyim.
Düz yirmi.
Yat lan aşağı, ne oldu?
Yük kalmadı.
Adam ol.
Spike B'de düştü.
Adama bak, bir de bıçak atmaya geliyor. Arkalamaya çalışıyorum adamlar. Hatta dur bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Aklıma bir şey geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuradan geçeceğim. Daha yakın. Ama canım yirmi, alamam ki. Cici. Nerede acaba? Spike kurmuş mudur? Yok, kurmamış. Burada bir yerde.
Son otuz saniye.
Ses de vermiyor ya. İmkansız alamam bu arada. Canıma bak. Şuraya bir duman.
Gizlice bakmak yok.
Aa, gördüm lan adamı. Şuraya bir Q.
Yakala.
Tek tabanca.
Ney?
Ne bugün ne yarın.
Ghost.
Yenilmek yok. Biz çok daha kötülerinden gidelim.
Hatta bunu ver. Sihirpunk. Ben de bu deseni bak. Şu Fatih Ghost desenine bayılmam suç mu lan? Şu Sihirpunk desenini de çok seviyorum. Çok elektriği anımsatıyor. Kaç dakika kaldı? Az kaldı az. İki sayı kaldı zaten. Yani sıkıntı yok. Video her türlü biter. Ben neredeyim? Ben bir şuraya bir de şuraya bir sis attım.
Sisleri salıyorum.
Ondan sonra şuraya bir Q attım.
Yakala.
Shift'imi bastım gidiyorum. Sesini duydum burada. Önümde bir yerde.
Çekilin yolumdan.
Jet ulti bastı. sekize dördüz lan, güzel. Adam orada mı? Evet orada. Vandal'ı alabilir miyim ya?
Şurayı popu.
Mal Gekko. Mal Gekko. Of. Breach arkasından gelmese almıştım. Sage'in de ultisi yok ya. Şuraya bir duman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alır lan. Canı da full. Shift bassa keşke. Shift bas.
İyi denemeydi.
Ultim hazır.
Aga be.
Son sayı.
Ah, son sayı.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Sage atsan ala deseni.
Zaten fazla
Sage.
İşi çabuk bitirelim. Biri bunu alabilir mi?
Ah, at at. La bana at. La bana at.
Dolduruyorum.
La Sage mal bana atsana. Cesur yüreği. Of. Atmazsan atma. Ben yine adamları arkalayacağım. Arkalamam için bir buraya bir de buraya duman atayım.
Sesleri salıyorum.
Ama arkalayamıyorum ki burada her türlü adam vardır. Yüzde yüz.
Tıkşın tıkşın.
Hatta dur. Ben Q'yu atmayayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam. Nerede lan herif? Yat lan aşağı. Ne oldu?
Ultim hazır.
Bu, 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 bu. Bu ne?
Kazanan alır.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bu sefer de Phantom oynayalım. Şimdi arkadaşlar bu son tur. Kazanan alıyor. Zaten dokuz dakikamız kalmış. Benim ultim yok ya. Ben yine oradan gideceğim. Bu ne? Işık kıran. Bu bende de var lan. Phantom'ı önce sarı sonra mor yapacağım. Mor çok seviyorum ben. Aha. Baksana. Şimdi sisler. Hatta yok ya. Ne yapacağım biliyor musun? Şurası, burası bir şuraya sis atacağım. Bir de buraya sis atacağım.
Sesleri salıyorum.
Adam var burada. Shift'le gidiyorum, duymaz beni.
Lan yüz on yedi yedi ya. Hadi lan alırsınız. Alırlarsa kazandık, alamazlarsa yenildik. Da alırlar bence. Bizim Jett.
Spike çalışıyor.
Jett A F K mı lan bizim? Yo. Adamın crosshair'a bak lan. Bunun da güzel. One tap cross tam. Bir şey diyeyim mi? Alırlar ya. Hadi la lütfen alın. Mal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of cici. Eee mal.
Saldıranlar kazandı.
Haha. Çözemedi Spike'ı. Fahaha. Çözemedi Spike'ı. Deli ya. Neyse arkadaşlar. Maç bu kadardı. M V P biz miyiz? Evet, M V P biziz. Her zaman olduğu gibi on kill altı ölüm üç asist. Maç M V P'si her türlü Breach zaten. Baksanıza. yirmi kill beş ölüm bir asist. Zaman çizelgesi, performans. Şu, şuradan da şu puan geldi. Bu puanlardan biriktirip hangi hangi ajanı alacağım ben? Henüz bir ajan almaya karar vermedim ama büyük ihtimal Fade ya da Gekko alacağım. Ya da Chamber. Mağazamıza da bakalım. Fatih Odin var. Unutulmaz Bulldog. Oni Vandal. Bir de Flash Classic. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni editlerde görüşmek üzere. Belki eğer bu video çok fazla beğeni alırsa. Hatta ne diyeyim biliyor musun? Bu video beş pardon on beğeniyi geçerse bir Valorant videosu daha gelecek. Bugün de CapCut'tan bir edit yapıp atarım herhalde. Neyse kendinize iyi bakın. Bay bay.